Allah Celle Celaluhu mealen şöyle buyurdu: Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizim için yardım dilemez misin? Bu sahabe-i kiramın imanı uğrunda, Allah'a kulluk yolunda karşılaştıkları zorluklar, işkenceler, baskılar, mahrumiyetler karşısında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e başvurmalarıdır. Habbab bin Eret radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, bizim için Allah'tan yardım dilemez misin? Bizim için Cenab-ı Hakk'a duada bulunmaz mısın? Böyle dedik diyor. Efendimiz ise bize dedi ki, sizden öncekiler, sizden evvel geçen ümmetler öyle zorluklarla, sıkıntılarla, işkencelerle, baskılarla karşılaştılar ki onlardan birinin başının üzerine testere konur ve topuklarına kadar ikiye ayrılır ama yine de imanından dönmezdi. Yine onların vücutları üzerine demir taraklar konur ve taranırlar, etleri kemiklerinden ayrılır. Onlar yine de dinlerinden dönmezdiler. Evet. Düşünebiliyor musunuz? Zulümlerin, işkencelerin, baskıların, insanın tahammül gücünün bittiği noktada imanlarından dolayı, Allah'a kulluk yolunu seçtiklerinden dolayı ve bu seçimlerine uygun Allah'a kul olarak yaşamak istemeleri ve bu yaşantının olmazsa olmazı olan Allah'ın emir, hüküm, hudut ve sınırların hayatlarında hakim olması taleplerinden dolayı bu tür zorluklara katlandılar. Muhammed ümmeti olarak hele hele bugün her türlü dünyevi Nimetlerin içinde boğulurcasına. Hatta o nimetleri veren Cenab-ı Hakk'a isyan ettirecek derecede azan. Efendimiz öyle buyuruyor. Hayrur rızkı ma yekfike ve ma yudgike. Rızkın hayırlısı senin için yeterli olan, merde namerde muhtaç kılmayan ve ma yudgike ve seni azdırmayandır buyuruyor. İşte bugün azdıran bolluklar ve zenginlikler içinde yüzen ve maalesef de isyan içinde boğulan Müslümanlar ve onların içinde bulunan bizler. İman adına, İslam adına, dinimiz adına hangi zorlukla, hangi işkenceyle, hangi baskıyla karşı karşıyayız ki biz de tahammül ediyoruz ve Allah yolunda fedakarlıkla cenneti talep ediyoruz sorusunu sormak konumundayız. Bırakalım kafirlerin işkencelerine, baskılarına, her türlü zulümlerine bir kenara koyalım ve diyelim ki biz kendi nefsimize Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından korunmak noktasında ne yapıyoruz? Ne derece onları hakimiyetimiz altına alıyoruz ve ne şekilde Allah'a kul olmanın gereklerini yapmaya çalışıyoruz? Evet, zulümlere, işkencelere değil, biz nefsimizin azıcık bağırmalarına, rahatsız <clears throat> olmalarına karşı bile en küçük bir sıkıntıyı, fedakarlığı onlara göstertemiyoruz. Ey nefsim, bu Allah'ın emridir. Sen bu beş vakit namazı kılacaksın dedirtemiyoruz. Ey nefsim, örtünme Allah'ın emridir. Sen Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bu güzelliği emredildiği gibi örtmek durumundasın diyemiyoruz. Ey nefsim, dünya nimetleri emanettir. Sen helal olan rızıklarına yalanla, dolanla, hileyle, faizle haram karıştırma diyemiyoruz. Rabbim ötede pişmanlık duymamak için burada diyebilenlerden eylesin.